Arkadaşlar. Evet, Kütahya Şeker ana pazar hissesi son çeyrek bilançosunda 102 milyon civarında bir kar açıklamış Kütahya Şeker. Yılbaşından bu yana %8'lik bir prim kaybı var. Ama son 6 ayda %64'lük bir primi kaybı var biliyorsunuz. Kütahya Şeker güzel prim yapmıştı. Hatırlıyorsunuz bugünler arkadaşlar, Eylül-Ekim aylarında bayağı üzerine konuştuk. Gap'li kapanışları vardı, açılışları vardı daha doğrusu aşağı yönlü. Gap de var yukarıda. Ve ciddi manada hisse aşağıya geldi. Burada 29.18 bölgesi bir tutunma, bir destek bölgesiydi. Bu bölgeden tutunup ilk hedefin 35.64 olduğunu daha önce söylemiştik. Zaten Kasım aylarında da bunu yaptı. Fakat 35.64'ün üzerine yukarı çıkamadığı için arkadaşlar tekrardan tekrardan aşağıya gerisin geri bu 29.18'lere hisse gücü yetmedi ve yeniden aşağı gelmiş oldu. 29.18'in altında ise 21.96 bölgesi var demiştik. Yani her ihtimale karşı. Hani oraya kadar düşmedi ama şu anda sat konumunda ve negatif Kütahya Şeker. Onu söylemiş olalım. <clears throat> Burada 26.20'nin üzerinde kapanış alması şart artık arkadaşlar. 26.20'nin üzerine kapanış alamıyorsa bu 21.96 bölgesi test edilme riskiyle karşı karşıya Kütahya Şeker'de. Yani şu anda biz olumlu değiliz. Ne zaman olumlu olurum? 26.20 bölgesinin üzerinde kapanış alacak olursa. 26.20'nin üzerinde kapanış alsın. İlk hedef 29.18 bölgesi. Bu bölgenin üzerinde ise daha olumlu olurum arkadaşlar. Asıl alım bölgesi, asıl hareket bölgesinin burası olduğunu düşünmüş olurum diyelim Kütahya Şeker için.